Savaşın bittiğini haber alan herkes Uhud'da toplanıyordu. Cabir bin Abdullah babasının şehit olduğunu öğrenmiş, halasıyla birlikte meydana gelmişti. Peygamberimiz Cabir'i, "Ey Cabir, seni müjdelerim" diye karşıladı ve şöyle dedi. Uhud'da şehit olunca Allah babana, "Ey Abdullah, sana ne yapmamı arzu edersin?" diye sordu. O da, "Ey Rabbim, beni dünyaya geri gönder. Senin yolunda tekrar çarpışayım ve tekrar şehit olayım" dedi. Allah, ben şehitler geri dönmeyecek diye hükmettim deyince baban, "Ya Rabbi, öyleyse geride kalanlara bunu ulaştır" dedi. Bunun üzerine Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanma. Bilakis onlar diridirler. Rableri katında Allah'ın lütfundan kendilerine verdiği nimetlerin sevincini yaşayarak rızıklandırılmaktadırlar. Arkalarından kendilerine ulaşamayan, henüz şehit olmamış kimselere de hiçbir korku olmayacağına ve onların üzülmeyeceklerine sevinirler ayeti nazil oldu.
Bundan daha büyük bir müjde ve bundan daha güzel bir teselli olabilir mi ya Resulallah? Babamın geride bıraktığı 7 küçük kız kardeşim var. Onlar ve benim için de dua edin de babamla cennette buluşalım.
Hazreti Cabir peygamberimizle konuşurken halası şehit olan oğlunun, eşinin ve kardeşinin bedenlerini bir deveye yüklemiş, Medine yolunu tutmuştu. Cabir'in eniştesi topallığına rağmen savaşa katılmakta ısrar eden Amr bin Cemuh idi. Üç şehidi devesine yükleyip de yola düşen bu Saliha Hanım yolda Hazreti Ayşe ile karşılaştı.
Amr'ın kızı Hind sen misin?
Evet benim ey Ayşe.
Uhud'dan geliyorsun. Haberler nasıl?
Hayırlı haberler var. Resulullah iyidir. O sağ olduktan sonra her musibet hafif gelir.
Devenin üzerindeki şehitler kim?
Kardeşim Abdullah, oğlum Hallat ve kocam Amr.
Allah sabrı cemil versin. Oğlun, kardeşin ve kocanı şehit verdin demek. Onları nereye götürüyorsun?
Medine'ye götürüyorum. Oraya defnedeceğim. Savaş meydanı şehitlerle dolu. Onları götürüp yerlerine yerleştireceğim. Ama hayvana bir şey oldu. Yürümüyor. Kalksana. Hadi oğlum, yürü biraz. Beni burada zor durumda bırakma. Bak üstünde Allah yolunda şehit olmuş erler var.
Deve yükünün ağırlığından dolayı mı çöküyor?
Neden çöktüğünü bilmiyorum. Diğer zamanlarda iki devenin yükünü taşırdı. Ona ne olduğunu anlayamıyorum. Hadi oğlum, kalk. Kalk.
Görüyor musun? Kalktı, yine çöktü.
Medine tarafına gitmek istemiyor. Öbür tarafı dene.
Tamam. Hadi oğlum bu tarafa. Görüyor musun? Yürüyor.
Evet. Bunda bir iş var. Gel Resulullah'a soralım.
Durumu Peygamber Efendimiz'e anlattıklarında Resulullah, deve vazifelidir. Amr'ın herhangi bir vasiyeti var mıydı diye sordu.
Amr Uhud'a gideceği zaman kıbleye dönmüş ve Allah'ım bana şehitlik nasip et. Beni kederli ve mahrum bir halde ev halkıma döndürme diye dua etmişti.
Bunun üzerine Resulullah şöyle dedi. İşte bunun için deve yürümüyor. Ey Ensar topluluğu! Sizden her kim Allah'a yemin etmişse ona sadık kalsın. Ey Hind! Kocan Amr sadıklardandır. O şehit edildiği andan itibaren melekler kanatlarıyla üzerine gölgelik yaptılar ve nereye defnedilecek diye bakıp durdular. Ey Hind! Kocan Amr, oğlun Hallat ve kardeşin Abdullah cennette bir araya gelecek ve arkadaş olacaklardır.
Ya Resulallah, ne olur Allah'a dua et. Beni de onlarla bir araya getirsin.
Peygamberimiz tüm şehitlerin Hazreti Hamza'nın yanına getirilmesini ve mezarların kazılmasını istedi. Kazma işi bitince Peygamberimiz Hazreti Hamza başta olmak üzere tüm şehitler için ayrı ayrı cenaze namazı kıldırdı. 72 kişi için 72 cenaze namazı kılındı. Cenazeler birer ikişer mezarlara defnedildiler. Cabir'in babası Abdullah, yakın arkadaşı ve eniştesi Amr ile yan yana yatmaktaydı. Resulullah, "Şuraya bakın, Abdullah'la Amr dünyada ayrılmaz birer dosttular. Onları bir mezara koyun" dedi ve ikisi aynı kabre kondu. Cabir'in halası, eşi, oğlu ve kardeşi defnedilirken sessizce ağlıyordu. Onun sesini işiten Peygamberimiz şöyle dedi. Biliyor musun, şimdi onların hepsi Amr, oğlun Hallat ve kardeşin Abdullah cennetteler.
Ya Resulallah, Allah'a dua et de beni de onların yanına koysun.
Peygamberimiz Uhud şehitlerine bakarak şöyle dedi. Allah'ım, bu kulun ve peygamberin şu kullarının şehit olduklarına şehadet eder. Şehit yakınlarını en çok yıpratan şey, şehitlerin bedenlerine yapılan akıl almaz işkencelerdi. Peygamberimizin halasının oğlu Abdullah bin Cahş'ın darmadağın olmuş bedeni görenleri perişan ediyordu. Hazreti Safiye, kardeşi Hamza'nın yanından ayrıldığında yeğeni Abdullah'ın da aynı muameleye maruz kaldığını görünce dakikalarca ayağa kalkamamış, Allah'tan dayanma gücü vermesini dilemişti. Arkadaşları Abdullah'ın şehitlik için yaptığı duayı hatırlıyorlardı.
Allah'ım, senden şehitlik istiyorum. Yarın beni düşmanla karşılaştır. Onlar beni öldürsünler, hatta cesedimi parçalasınlar. Beni dirilttiğin zaman vücuduna ne oldu diye sor. Ben de Ya Rabbi senin ve Resulün için yapıldı diyeyim.
Peygamberimiz Uhud'da kaybettiği dostlarına o kadar üzülmüştü ki, sonraki zamanlarda başına gelen musibetleri hep bugünle kıyaslayacaktı. Uhud şehitleri anıldığı zaman şöyle derdi. Vallahi arkadaşlarımla birlikte şehit olup Uhud dağının bağrında gecelemeyi ne kadar çok isterdim. Ben bunların Allah yolunda gerçek şehit olduklarına kıyamet gününde şahitlik edeceğim. Gidiniz ve onları ziyaret ediniz. Onlara selam veriniz. Varlığım elinde olan Allah'a yemin ederim ki onlar kıyamete kadar selam verenin selamına mukabele ederler. Şehitlerin defni bitmişti. Ashabın bir kısmı defin işleriyle ilgilenirken bir kısmı da yaralıların tedavisiyle meşguldü.
Ya Resulallah, pek çok yaralı var. İçlerinde bazılarının durumu ağır. Ne yapmamızı emredersiniz?
Peygamberimiz yaralılarla tek tek ilgilendi. Onların dikkatle Medine'ye taşınmalarını söylerken bir yandan da şifa bulmaları için dua ediyordu.
Çabuk buraya su getirin. Biraz beze de ihtiyacım var. Çabuk olun. Hadi yardım et biraz bana. Yardım et de kaldırayım.
Allah'ım bize sabır ver ya Rabbi.
Peygamberimiz Uhud'dan ayrılma zamanı geldiğinde atının getirilmesini istedi. Atına bindi ve Medine'ye yöneldi. Etrafında savaş gazileri ve onlara yardım için gelen hanım sahabiler vardı. Erkekler iki saf halinde dizildiler. Hanımlar da onların arkasında bir saf oluşturdu. Peygamberimiz ellerini açarak dua etmeye başladı. Allah'ım senden bağışlamanı, rahmetini, keremini ve merhametini niyaz ediyorum. Allah'ım senden kaybolmayacak ve sonu gelmeyecek bir saadet niyaz ediyorum. Allah'ım korku günü geldiğinde bizi korumanı ve mahrumiyet günü geldiğinde bize bereket vermeni niyaz ediyorum. Allah'ım bize verdiğin ve vermediğin şeylerin zararlarından sana sığınırım. Allah'ım imanı bize sevdir, gönüllerimizi onunla süsle. Bizi Müslüman olarak yaşat ve Müslüman olarak öldür. Salihler zümresine kat bizi. Amin. Amin. İnşallah. İnşallah. Amin. Ensar kadınları Peygamberimizin sağ salim geldiğini görmek için yollara dökülmüş bekliyorlardı.
Ne zaman gelirler acaba? Güneş batmak üzere.
Resulullah'ı çok merak ediyorum.
Çok gecikeceklerini sanmıyorum. Yaralıları getiriyorlar.
Resulullah nasıl çok merak ediyorum.
Gelen haberlere göre yaralanmış.
Ona bir şey olmasın. Sağ salim gelsin de diğer musibetlere sabrederiz.
Allah'ım sen Müslümanlara yardım et. Sen bizi sahipsiz bırakma.
Allah'ım yardımını esirgeme. Uzakta bir karaltı belirdi.
Geliyorlar galiba.
Evet evet onlar.
Evet onlar. Hadi yardıma gidelim hadi. Hepsi yaralı.
Resulullah'ın da yüzünde, omzunda yaralar var.
Çok bitkin görünüyor.
Ağır yaralılar var.
Hadi yardıma gidelim.
Koşun, hadi, hadi.
Yaraları yardıma Hadi.
Acele yaralılar var.
Mus'ab bin Umeyr şehit olmuş.
Abdullah bin Cahş, Abdullah bin Cübeyr, Hayseme, Amr bin Cemuh'ta.
100'e yakın şehidimiz var. Allah'ım bize sabır ver.
Allah'ım bize sabır ver ya Rabbim.
Sabır ver.
Peygamberimiz kendilerini karşılayan kadınların feryat ve ağlamalarını duyduğunda gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. O da acılarının dinmesi için Allah'a dua etti. Resulullah atı üzerindeydi ve atının dizginlerini Sa'd bin Muaz tutuyordu. Bir kadın koşarak peygamberimizin yanına geldi.
Ya Resulallah, bu annemdir.
Peygamberimiz onu merhaba diyerek selamladı.
Sana bir bakayım ey Allah'ın Resulü. İyi misin?
Peygamberimiz bu anneye oğlunun şehit olduğunu nasıl söyleyeceğini düşünürken kadın şöyle dedi.
Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Seni sağ salim gördüm. Sen selamette olunca diğer musibetler hiç gelir bana.
Peygamberimiz şöyle dedi. Ey Sa'd'ın annesi! Sana da ev halkına da müjdeler olsun ki oğlun ve ailenizden şehit düşen 12 kişi cennette toplandılar ve birbirlerine arkadaş oldular.
Razıyız ey Allah'ın Resulü. Bundan sonra artık onlara kim ağlar? Onlar cenneti kazandı. Biz geride kalanlar için de dua eder misin?
Peygamberimiz, Allah'ım onların kalplerindeki üzüntülerini gider, musibetlerini düzelt, geride kalanları da insanların en hayırlısı eyle diye dua etti. Sonra Sa'd bin Muaz Peygamberimizin emriyle orduya şöyle seslendi.
Ey Müslümanlar! Peygamberimizin emridir. Kim yaralıysa evine gidip yarasının tedavisiyle ilgilensin. Şehre girdikten sonra herkes evlerine dağılsın. Ağır yaralılar içinse mescitte bir tedavi çadırı kurulacaktır. Onları oraya taşıyacağız. Hadi taşıyalım onları. Hadi tutun şunun ucundan. Yardıma gelin.
Peygamberimiz mescide doğru ilerlerken babası Akrebe'nin şehit olduğunu öğrenen oğlu ağlayarak Peygamberimizin yanına geldi. Peygamberimiz atından inip çocuğu kucakladı. Aldığı darbelerden ötürü sağ omzunu çok zor hareket ettirebiliyordu. Ona, "Senin ismin ne?" diye sordu.
Büceyir. Benim ismim Büceyir.
Peygamberimiz çocuğa müjde ve güler yüzlü olmak anlamına gelen Beşir ismiyle hitap etmek istedi. "Senin ismin Beşir olsun mu?" diye sordu. Peygamberimiz, "Söyle bakalım," dedi. "Neden ağlıyorsun?"
Babam, o ölmüş. Savaşa gitmişti. Dönmedi.
Peygamberimiz de Beşir'le birlikte ağlıyor. Onun gözyaşlarını elleriyle silerken şöyle diyordu. "Sus Beşir, ağlama. Ben senin baban olsam, Ayşe de senin annen olsa kabul etmez misin?"
Etmez miyim? Tabii, tabii.
Peygamberimiz bu şehit yetimini sevgiyle bağrına bastı. Beşir de Resulullah'ın kendisini böyle sahiplenmesini hiç unutmadı.
Müslümanlardan Uhud Savaşı'na katılanların hepsi yaralıydı. Medine'ye geldikleri ilk günün gecesini yaralıların tedavisiyle geçirdiler. Tehlike henüz geçmemişti. Kureyş'in Medine'ye saldırmasından endişe eden sahabiler önlem almak gerektiğini düşündüler. Evs ve Hazreç kabilelerinin liderleri durumu istişare ediyordu.
Kureyş her an bir baskın yapabilir.
Ben de aynı şeyden korkuyorum. Allah Resulü'nü yalnız bırakmamalıyız.
Mescitte güvenliği arttırmamız lazım. Resulullah'ın evinin önünde ve mescit girişinde nöbet tutalım.
Tamam. Yarası ağır olanlar dinlensin. Biz bu gece teyakkuzda olalım.
Saad, sen ve ben burada. Peygamberimizin kapısının önünde nöbet tutalım. Hubab, Katade ve Ubeyd de mescit girişinde. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam, tabii ki.
Ömer'e, Ebu Bekir'e, Ali'ye de söyleyelim, dikkatli olsunlar.
Evet, herkes hazır olsun. Ne olur ne olmaz.
Allah bize yeter. O ne güzel vekildir.
Peygamberimizin aldığı yaralar onu bitkin bir hale getirmişti. O geceyi uyuyarak geçirdi. Hatta Bilal-i Habeşi'nin okuduğu ezanı duymadı. Bir müddet sonra Bilal yeniden kapısını çaldığında uyanabildi. Ancak güçlükle yürüyebiliyordu. Müslümanlar arkasında saf tutarak namaza durdular. Kureyş ordusu Mekke'ye doğru yola çıkmıştı. Ama Medine'ye geri dönüp Müslümanların işini bitirip bitirmemek arasında tereddütteydiler.
Tamam artık, sessiz olun. Ortak bir karara varmamız lazım. İkrime, sen konuş.
Geri dönmeliyiz. Onları bu halde bırakırsak yine güçlenirler.
Bu işi bugün bitirmeliyiz.
Tamam, susun artık. Halit, sen ne diyorsun? Savaşın seyrini değiştirdin. Onlara en ağır darbeyi vuran sensin. Durumları nasıl? Ne yapmalıyız?
Hemen hepsi yaralı. Aralarında durumu ağır olanlar var. Geri dönersek karşımıza çıkacak çok adam olmaz.
Sanki biz sapasağlam askerlere sahibiz. Baksana şunlara. Savaşın başında bizi tek tek doğradılar. Üstelik onların canları pahasına Muhammed'i koruyacaklarını biliyorsunuz. Karşımızda ölmek için can atan bir topluluk var. Geri dönüp yaralılarımızı tedavi ettikten sonra üstlerine yürüyelim.
Bu da mantıklı. Daha güçlü bir şekilde saldırabiliriz.
Ama bizi korkaklıkla suçlayacaklar. Muhammed'i öldüremedik.
İyi düşünmeli, sağlam bir plan yapmalıyız.
Medine'deki Yahudiler ve münafıklar geri dönenleri iğneleyici sözlerle kışkırtmaya çalışıyorlardı. Savaş öncesinde 300 askeriyle geri dönen Abdullah İbni Übey, gazi olan oğlu Abdullah'a veryansın ediyordu.
Babanın sözünü dinlemedin Abdullah. Ben ne demiştim? Şehirden çıkmayın dedim. Ama Muhammed ne yaptı? Çoluk çocuğun sözüne uydu. Şimdi haline bak. Yüzün darmadağın olmuş, dişlerin dökülmüş.
Baba, ben Allah yolunda bu musibete uğradım.
Dediğimi dinleseydin bunlar başına gelmezdi.
Baba, keşke şehit olsaydım. Kesilen burnum da, dökülen dişlerim de Allah yoluna feda olsun.
Daha çok gençsin, ahmak.
Benzer bir olay da Zafer oğullarının evinde yaşanıyordu. Baba Hatip ölmek üzere olan oğlunun başında diğer evlatlarına çıkışıyordu.
Bunu ona siz yaptınız.
Biz mi yaptık?
Sizin yüzünüzden savaşa çıktı. Şimdi ölmek üzere.
Baba, oğlun şehit oluyor. Onun cennete gideceğini bilmiyor musun?
Cennet cennet dediğinizde nedir ha? Vallahi siz aldanıyorsunuz.
Ne diyorsun sen baba?
Dediklerinin nereye gittiğinin farkında mısın?
Kesin sesinizi. Oğlum ölüyor. Oğlum.
Peygamberimiz ertesi sabah namazı kıldırdıktan sonra Bilal-i Habeşi'den Müslümanlara bir duyuru yapmasını istedi.
Ey Müslümanlar! Beni dinleyin. Resulullah size düşmanı takip etmenizi emrediyor. Dün Uhud'da bizimle birlikte bulunanlardan başkası gelemeyecek. Yalnızca Uhud gazileri bu sefere katılacak.
Biz de Kureyş'in geri dönmesinden korkuyorduk.
Onlara meydan okumazsak yeniden üstümüze yürürler.
Evet. Herkes hazır olsun. Ne olur ne olmaz.
Burada olanlar olmayanlara duyursun.
Haber Medine'nin uzak mahallelerinde oturan Müslümanlara ulaştığında hepsi yaralarını aldırmadan hazırlığa başladılar. Abdüleşhel oğullarından Abdullah bin Sehil ile Rafi bin Sehil ağır yaralıydılar. Kendi aralarında konuşmaya başladılar.
Allah Resulü ile gazaya çıkma fırsatını kaçıracak mıyız?
Yanımızda binebileceğimiz bir hayvan da yok. Senin yaran daha ağır. Nasıl yapsak?
Hadi gel, yola çıkalım.
Yürümeye dermanım yok.
Belki kiralayabileceğimiz bir hayvan buluruz.
Resulullah çağırdıysa burada kalamayız.
Allah bize kolaylık verir inşallah. Hadi bismillah.
Rafi, yürüyemiyorsun. Sırtıma bin.
Sen de yaralısın. Bir de beni mi taşıyacaksın?
Ben daha iyiyim. Hadi gel. Şu yokuşu çıkalım, indiririm seni. Sarıl boynuma. Tamam, hadi bakalım.
Allah senden razı olsun.
Üseyd bin Hudayr da 7 ayrı yerine kılıç darbesi almış onları tedavi ettiriyordu. Resulullah'ın emrini duyunca derhal kalkıp hazırlanmaya başladı. Eşi yaralarının daha da kötüleşmesinden korkuyordu.
Useyd, nereye gidiyorsun?
Allah Resulü çağırmış.
Ama sen yaralısın.
Uhud'a katılıp da yaralı olmayan kim var?
Allah hastalardan bu sorumluluğu kaldırmadı mı?
Bak, peygamberimiz de yaralı ama sefere çıkmamızı emretmiş. Ben bu emri duydum. Ona itaat etmem lazım. Yaralarım önemli değil. Onu yalnız bırakamam.
Peki. Allah güç kuvvet versin. Size zafer nasip etsin.
Allah yaralı olmalarına rağmen bu davete tereddütsüz icabet edenleri şu ayeti kerimelerle övdü. Onlar yaralandıktan sonra Allah'ın ve peygamberinin davetine uyan kimselerdir. Onlardan güzel davranıp iyilik edenlere ve Allah'a karşı gelmekten sakınanlara büyük bir mükafat vardır. Onlar öyle kimselerdir ki halk kendilerine insanlar size karşı ordu toplamışlar onlardan korkun dediklerinde bu söz onların imanını arttırdı ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dediler. Peygamberimiz yüzünde 2 halka yarası, alnı yarılmış ve dişleri kırılmış, sağ omzu ve dizleri yaralanmış olduğu halde zırhını giydi. Tekrar savaşmaya hazırdı. Müslümanlar mescidin girişinde bekliyorlardı. Talha bin Ubeydullah, Resulullah'ın çıktığını görünce atını mescidin önüne getirdi. Peygamberimiz Talha'yı görünce silahının ve kalkanının nerede olduğunu sordu.
Yanımda ya Resulallah.
Talha zırhını giydi, kalkanını göğsüne yerleştirdi. Sadece göğsünde 9 yarası vardı. Ama onları önemsemiyordu. Arkadaşları kolunu kaldırdığında yaralarını gördüler.
Talha, göğsün pek iyi görünmüyor. İzin istesen.
Resulullah'ın yarası benim için daha önemli. Onu nasıl yalnız bırakırım?
Müslümanların samimiyetlerinin yanında münafıklardan orduya katılmak isteyenler de oluyordu. Çünkü onların ileri geri konuşmalarından herkes haberdar olmuştu. İki yüzlülüğünün ortaya çıkmasından korkan Abdullah bin Übey de silahlanarak Peygamberimizin yanına geldi.
Merhaba ey Allah'ın Resulü. Yeni bir sefer düzenlediğini duydum. Ben de hizmetindeyim. Seninle geleceğim.
Peygamberimizin cevabı gayet netti. Hayır. Abdullah bin Übey reddedilmenin verdiği gurur kırıklığıyla geri döndü. Peygamberimize duyduğu nefret katlanarak artıyordu. Bu esnada babası şehit olan Cabir silahı yanında olduğu halde Peygamberimizin yanına geldi.
Ya Resulallah, bana da müsaade eder misiniz sizinle savaşa çıkayım? Uhud'a katılmayanların bu sefere katılmayacağını söylemişsiniz. Ama ben Uhud'a babamın vasiyeti yüzünden katılamadım. Orada bulunmayı ne kadar çok istediğime Allah şahittir. Kız kardeşlerim sahipsiz kalmasın diye yanınızda bulunamamıştım. Lütfen bana da müsaade edin.
Uhud'a gelmeyenlerden sadece Cabir'in orduya katılmasına izin verildi. Peygamberimiz Talha'nın görüşlerine önem verirdi. Yola çıkmadan evvel ona, "Şimdi Kureyş'in nerede olduğunu tahmin ediyorsun?" diye sordu.
Onların da yaralıları var. Hayvanlarından da kayıpları çok oldu. Fazla uzaklaşmış olabileceklerini sanmıyorum. Seyale mevkiindedirler diye düşünüyorum.
Peygamberimiz Talha'yı, "Ben de öyle olduklarını sanıyorum" diyerek destekledi ve şöyle devam etti. Talha, iyi bil ki Allah bize fethi nasip edinceye kadar bizi bir daha dünkü gibi zarara uğratamayacaklardır. Sonra ordu tekbirler ve dualar eşliğinde yola çıktı.